Birinci sorumuza bakalım hemen. Aşağıda verilen denklemlerin çözüm kümelerini bulunuz demişiz. A şıkkına bakıyorum. Mutlak değer x eksi 2 7'ye eşitmiş. Arkadaşlar mutlak değerli bir ifade A gibi bir ifadeye eşit olsa idi ne yapmamız gerekiyordu? X dediğim ifade ya A'ya eşitti, X dediğim ifade ya da bunun eksilisine eşitti. Bu yöntemi hep kullanacağız gençler. Bu yüzden bunu aklınızdan çıkartmayın. Şimdi diyorum ki sol tarafta, yani mutlak değerin içerisinde ne verildiğinin çok bir önemi yok şu anlık. Ne yapmam gerekiyor? İki farklı durumum var diyorum. Ya x eksi 2 ifadesi 7'ye eşittir diyorum ya da x eksi 2 ifadesi 7'nin eksilisine yani eksi 7'ye eşittir diyorum. Burada iki farklı denklemi çözüp çözüm kümesini elde edeceğim. Eksi 2'yi sağ tarafa atarsam artı olarak geçer. X eşittir 7 artı 2'den ne yapacaktır? 9 gelecektir. Bu cepte dursun. Sağ tarafa geçtim. Eksi 2'yi yine sağa atarsak x ifadesi eksi 7 artı 2'den x ifadesi eksi 5 olarak karşımıza çıkar. O halde benim çözüm kümem ne gelir? Benim çözüm kümem eksi 5 ile 9 olarak bulmuş oluruz. Hemen B şıkkına bakalım. B şıkkında sizi duyuyor gibiyim arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifade ne olamazdı? Negatif bir sayıya eşit olamazdı. En küçük alabileceği değer ise neydi? Evet, sıfırdı. Negatif olamaz diyorum. Buraya da küçük bir not olarak en küçük değer de 0 olabilir demiştik. Bu yüzden benim buradaki çözüm kümem ne olması gerekiyor arkadaşlar? Boş küme olması gerekiyor deyip bitiriyorum. C şıkkıyla devam edelim. Mutlak değerli bir ifadenin sıfıra eşit olduğu verilmiş. Sıfır ne pozitif ne negatif olduğu için o halde içerisinde ne olması gerekiyor arkadaşlar? Sıfıra eşit olması gerekiyor. O yüzden 7 eksi x ifadesinin ben 0 olduğunu bulmuş oldum. Eksi x ifadesini karşı tarafa atarsak 7 eşittir eksi x artı x diye geçti. X'in 7 olduğunu da bulmuş olduk arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Mutlak değer x eksi 2 bölü 3'ün 4'e eşit olduğunu vermiş. Denklemini sağlayan en küçük x değerini bulunuz demiş. Arkadaşlar ne demiştik? Mutlak değer x ifadesi a'ya eşit ise şayet iki farklı durumumuz vardı. X dediğim ifade ya a'ya eşittir, x dediğim ifade ya da eksi a'ya eşittir demiştik. Şimdi bizim öncelikle bir de şu kuralı hatırlamamız gerekiyor burada. Demiştik ki x bölü y gibi bir kestirim varsa mutlak değer içerisinde ben bunu şu şekilde parçalayabilirim demiştim. Bu şekilde parçalarsak şimdi ikinci soru için mutlak değer x eksi 2 bölü mutlak değer 3 eşittir ne oldu? 4. Çok güzel.
Diyorum ki mutlak değer x eksi 2, mutlak değerden nasıl çıkacağını şu an bilmiyorum. Ama mutlak değer 3 paydada olan mutlak değer 3, 3 olarak çıkacaktır. Eşittir 4'e. Ne yaparsınız? 3'ten kurtulmam gerekiyor ki mutlak değer x eksi 2'den bahsedebileyim. Ne yapalım? Her iki tarafı 3 ile çarpalım. 3'ler sadeleşti bu tarafta. Mutlak değer x eksi 2 ifadesi ne oldu? 12'ye eşit oldu. Evet, artık bir denklem elde etmiş olduk. Diyorum ki iki farklı durumum var. Ne yapmam lazım? X eksi 2 ifadesi ya 12'ye eşittir. X eksi 2 ifadesi ise ya da eksi 12'ye eşittir diyorum. Eksi 2'yi karşı tarafa atarsam artı 2 olarak geçer. 12 artı 2'den x ifadesi 14 olur. Eksi 2'yi yine karşı tarafa atarsak x ifadesi buradan eksi 12 artı 2'den x eksi 10 olarak karşımıza çıkar. Bana en küçük x değerini sorduğu için cevabımızın ne olması gerekiyor? Eksi 10 olması gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Mutlak değer a eksi mutlak değer 2 tane a artı mutlak değer eksi 3 tane a eşittir 8 demişiz. Bunların toplamı ve çıkarımından bahsetmişiz. Çözüm kümesini sormuş bize. Arkadaşlar bu tarz sorularda şu kuralımızı kullanabiliriz. Mutlak değer x çarpı y dediğim ifade mutlak değer x çarpı mutlak değer y şeklinde yazılabilir. Ne demek istiyorum? Şimdi mutlak değer a'ya herhangi bir şey yapamam. Ama bunun yanındaki 2'yi çıkartabilirim. Nasıl yazabilirim? Mutlak değer 2 çarpı mutlak değer a şeklinde yazabilirim. Aynı şekilde bunun için de bunu yapabilirim. Mutlak değer eksi 3 çarpı mutlak değer a dedim. Şimdi toparlayalım soruyu. Mutlak değer a aynen duruyor. Buradaki mutlak değer 2 pozitif olduğu için kendisi gibi çıkar. Eksi çıkarmanın eksisinden 2 çarpı mutlak değer a oldu. Diğer tarafa bakalım. Mutlak değer eksi 3 vardı. Negatif bir sayı önüne eksi alıp çıkacağı için artı 3 olacaktır. Toplamanın artısını yazdım. 3 tane mutlak değer a yazdım. Eşittir dedim, 8 dedim. Şimdi kim ortak? Mutlak değer a ortak. Mutlak değer a ortak ise katsayılar hakkında toplama çıkarma yapabiliyorduk. Diyorum ki mutlak değer a'yı parantezine alabilirsiniz. 1 eksi 2 artı 3 şeklinde de yazabiliriz biz bu ifadeyi. 1'den 2 çıkarsa eksi 1 gelir. Eksi 1'e 3 eklersem de 2 gelecektir. 2 çarpı mutlak değer a ifadesi 8'miş. Her yeri 2'ye bölüyorum, a'yı buluyorum. Mutlak değer a ifadesi ise buradan ne geldi? 4. Şimdi sağ tarafa tekrar yazdım. Mutlak değer a ifadesi 4'tü. Böyle bir ifadede benim iki farklı durumum var. Nasıl? Ya a ifadesi 4'e eşittir ya da a ifadesi eksi 4'e eşittir. O halde benim çözüm kümem ne gelecektir? Eksi 4 ile 4 olması gerekiyor.
Dördüncü sorumuza bakalım. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirlerine eşittir. Bu cepte. Diyor ki şekilde verilen dikdörtgenin kenar uzunlukları santimetre türünden birer tam sayıdır. Buna göre bu dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar diyorum ki mutlak değer 5x uzun kenar. Karşı tarafı da o zaman ne olması gerekiyor? Mutlak değer 5x santimetre olması gerekiyor. Aynı şekilde o halde benim şu kısa kenarlarımın da birbirlerine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Demek ki ben bu eşitlikten x'i bulacağım, sonra çevreye geçeceğim. Hemen bakalım. Diyorum ki mutlak değer x eksi 3 ifadesi eşittir mutlak değer 2x eksi 7 ifadesine. Bu tarz eşitliklerde ne yapıyorduk? Hemen size kuralımızı hatırlatıyorum. Mutlak değer x mutlak değer y'ye eşit ise yine ne olması gerekiyordu? İki farklı durum olacaktı. Ya x y'ye eşittir ya da x ifadesi eksi y'ye yani eksilisine eşittir demiştik. Buradaki muhabbetten yola çıkıyorum. İki farklı durum olduğunu söylüyorum. Diyorum ki ya x eksi 3 ifadesi 2x eksi 7'ye eşittir ya da x eksi 3 ifadesi bunun eksilisine eşittir diyorum. Buradan şimdi sol taraftaki denklemi çözelim. X'i karşı tarafa atalım. Eksi 7'yi sol tarafa atalım. Eksi 7 artı 7 olarak geçti. 7 eksi 3 oldu. 2x vardı zaten. Eksi x olarak geçti karşı tarafa. 7'den 3 çıktı. 4 geldi. 2x'ten x çıktı. X kaldı. Yani x'i 4 olarak bulduk. Sağ tarafa bakalım. Öncelikle parantezi açmamız gerekiyor. Parantezi açacak olursak x eksi 3 ifadesi eşittir. Eksi 2x eksi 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 eksiden artı 7 olacaktır. Burada da yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. X zaten vardı. Artı 2x olarak geçtik. Eşittir dedik. Diyorum ki eksi 3 karşıya artı 3 olarak geçer. Artı 7 de zaten vardı. X 2x daha 3x yapar. Eşittir. 3 artı daha 3 7 daha 10 yapar. 3'e böldüm. X eşittir. O zaman burada 10 bölü 3 olarak bulunacaktır. Şimdi bana ne demişti soru? Bunlar birer tam sayıdır demişti. Şimdi bu birer tam sayıdır ibaresi ne işime yarayacak? Ben ikinci bulduğum çözüm kümede rasyonel bir sayı buldum. Rasyonel sayı olmaması gerekiyor. O halde ben x'in kaç olduğunu buldum? 4 olduğunu buldum. Peki şimdi kenarları bulup çevreyi hesaplayalım hemen. Götürdüm, x gördüm yere 4 yazdım. 4 yazarsam kısa kenarım kaç birim geldi? Daha doğrusu kaç santimetre geldi? 1 santimetre geldi. Uzun kenarım ise 5 ile 4'ün çarpımından ne gelecektir? 20 santimetre gelecektir. Bunları toplayalım hadi. Kısa kenar ile uzun kenarı topladım. Sonra sağdaki ile üsttekini topluyorum. 1 artı 20 ya da şunu da yapabilirsiniz. Kısa kenar ile uzun kenarı toplayıp 2 ile de çarpabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir arkadaşlar ve biz genellikle geometride bu formülü kullanıyoruz. Devam ediyorum yukarıdan. 1, 20 daha 21, 1 daha 22, 20 daha 42 santimetre olarak buluruz.
Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıda bir markette indirimli olarak satılan 3 ürün ve bu ürünlerin satış fiyatları TL türünden gösterilmiştir. Bu 3 üründen birer adet alan Hakan 18 TL ödeme yaptığına göre X'in alabileceği değerlerin toplamını soruyor. Şimdi ben bu 3 üründen aldıysam üçünün de fiyatını toplayıp 18 TL'ye eşitlemem gerekiyor. Hemen sağ tarafa yazalım. Mutlak değer x eksi 7 artı mutlak değer 2x eksi 14 artı mutlak değer 3x eksi 21 eşittir 18'e. Diyorum ki burası x eksi 7 zaten. Bununla herhangi bir şey yapamam. Diğerine bakıyorum. İki parantezini alacak olursam x eksi 7'yi elde etmiş olmaz mıyım? Çünkü 14 2 çarpı 7 demektir. İki parantezini aldığımda 7 kalacaktır. Bunun mutlak değeri artı bu 3x eksi 21'de de diyorum ki 3 çarpı 7 demektir 21. O halde 3 parantezini alabilirim. 3 parantezini alacak olursam da x eksi 7'yi elde etmiş olurum yine. Şimdi burada neyi kullanacaksınız? 2'yi mutlak değerin dışarısına, 3'ü mutlak değerinin dışarısına çıkartmayı kullanacaksınız. X eksi 7 artı 2 dışarı nasıl çıkacak? Mutlak değerde pozitif sayı kendisi gibi çıkacağı için 2 olarak çıkacak. O halde mutlak değerin içerisinde sadece x eksi 7 kaldı. Yine aynı şekilde 3 pozitif sayı olduğu için mutlak değerin dışarısında kendisi gibi çıkacak. Yine mutlak değerin içerisinde x eksi 7 kaldı ve 18 eşit. Şimdi burada nasıl gideceğiz? X eksi 7'nin mutlak değeri hepsinde ortak. X eksi 7'nin mutlak değerinin parantezini aldım. Buradan bir 1 gelecek. 1 artı buradan bir 2 gelecek. Sağ taraftan da bir tane 3 gelecek. 18'e eşitmişiz. 1 ile 2'yi topladım 3, 3 ile 3'ü topladım 6 oldu. 6 çarpı mutlak değer x eksi 7'nin 18 olduğunu biliyorum. Amacım mutlak değer x eksi 7 hakkında yorum yapabilmek. O halde her yeri 6'ya bölüyorum ve yalnız bırakıyorum. Mutlak değer x eksi 7 o zaman 18'i 6'ya böldüm, 3 olarak buldum. Şimdi en kolay kısma geldi sıra. Mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşit ise ne demiştik? Ya sayının kendisine eşittir ya da sayının eksilisine eşittir. Yazdık. X'i yalnız bırakmak amacım bunu aldım karşıya attım. X ifadesi 3, eksi 7 artı 7 olarak geçti. Yani x ifadesi buradan 10 gelecektir. Diğer taraftan eksi 7'yi karşıya attım. X ifadesi eksi 3 artı 7'den x 4 olarak bulunur arkadaşlar. Bana neyi sormuştu? X'in alabileceği değerlerin toplamını sormuştu. X 10 ve 4 değerini alabilir. İkisinin toplamı da 14 yapacaktır.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.